Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Hureyre'te kâle لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم في طريق من طرق المدينة وأنا جنب فاغتنست فذهبت فاغتسلت ثم جئت فقال أين كنت يا أبا هريرة؟ قال قلت إني كنت جنبا فكرهت أن أجالسك على غير طهارة فقال سبحان الله إن المسلم لا ينجس. عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه ثلاث غرف بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله. Sadaka Resulullah. Evet, bugünkü hadisler biraz uzun hadisler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk rivayette Ebu Hureyre ile karşılaşmış. Anlatıldığına göre Ebu Hureyre anlatıyor. Ve Ebu Hureyre cunup olduğu için sakınmış. Yani yan yana gelmekten, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına o şekilde girmekten sakınmış. Gidip gusül almış. Sonra gelmiş. Efendimiz de onu sormuş. Neredeydin sen? Efendimizin şu şefkatine bakar mısın yani? Neredeydin? Ne kadar tatlı bir ifade değil mi? Neredeydin Ebu Hureyre ya? Keşke bize de böyle diyebilse inşallah ahirette. Neredeydin sen diye bize de hitap eder diye ümit ediyorum. Ee, ümmetine bu kadar e, açık, ne derler, sorumlu, e, böyle ne derler, samimi bir peygamber. E, Ebu Hureyre diyor ki ben cunuptum ve e, böyle pis halde, yani gayrı tahara pis halde seninle oturma istemedim. Yani bunu doğru bulmadım deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna gerek olmadığını buyurmuş, şaşırmış ve Müslümanın hiçbir zaman necis olmayacağına ifade etmiş. Yani cunup olsa da bir Müslüman necis olmaz. Burada yani Müslümanın kendisinin bizatihi temiz olduğunu ifade buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunu gençlerimize anlatmamız lazım. Gerçekten gençlerimiz de cunupluğu çok farklı bir yere çekiyor. Tabii ki cunup halde camiye giremez. Adetli bir kadın camiye giremez. Burası doğru ama onun dışında e, farklı mekanlarda dini sohbetlere katılabilir. Katılsın ki asıl gusül abdesti almayı orada öğrensin. Yani öyle bir kap- kapalı kapılar, yani ne derler, kapı, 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 kapıları kapatıyoruz ki gençlere, onlar da gelmiyor. İkinci rivayette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gusülü anlatılıyor Hazreti Ayşe annemiz tarafından. Yani ne kadar az suyla aslında abdest al, gusül aldığında görüyoruz. E, diyor ki Efendimiz cenabetten, cenabetlikten gusül alacağı zaman da e, ellerini yıkardı. Sonra namaz abdesti gibi nam abdest alırdı. Sonra elini suya daldırır ve e, başı, başının böyle saç diplerini böyle oraları hilallerdi. Sonra başına üç kere su, su dökerdi. Üç avuç ama. Yani üç tas, beş tas değil, üç avuç eliyle dökerdi. Sonra da bütün vücudunu yıkardı. Yani bütün üzerine su dökerdi şeklinde Efendimizin gusül abdesti alışını anlatmış. Ee, bu sünnetlere uymayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Hayırlı akşamlar diliyorum.